Arkadaşlar, Asel'in odasında birisi var. Bu kim? Eyvah, inanmıyorum, bana doğru geliyor. Kaçmam lazım. Sen kimsin? Asel nerede? Ah, İnanmıyorum arkadaşlar, Asel vampir olmuş. Ay benim hemen kaçmam lazım odaya. Ay ben ne yapacağım? Ne yapayım? Ay geliyor arkadaşlar. Burada da bir tane yenmiş dil var. Bu kimin ya? Bir dakika, açmam lazım. Açmam lazım. Bir dakika. Bir, iki, açtım. Ay bu ne böyle? Sen kimsin? Asel nerede? Sen kimsin? Çık dışarı. Çabuk, çabuk. Ay ben çıkayım. Sen kal burada. Kal burada. Ben bir çıkayım. Arkadaşlar benim nasıl kurtulmam lazım? Aa nasıl kurtul? Aa kapı, kapıyı açmaya çalışıyor. Hayır, kapıyı bırak. Hayır. Hayır, kapıyı açma. Arkadaşlar yine çıktı. Ben ne yapacağım? Geliyor. Hayır, git buradan. Çabuk. Arkadaşlar ben bunu nasıl kovabilirim? Yastık atayım. Git buradan çabuk. Çabuk git buradan. Şunu da atayım. Git buradan, beni rahat bırak. Allah'ım, yastıklar da işe yaramıyor. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ay çok yoruldum. Nereye kaçabilirim? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun, benim evime nasıl girdin sen? Çabuk git buradan. Kış, kış. Kızımı çabuk getir bana. Kızım nerede benim? Dişlere bak. Çabuk git buradan. Ben seni buraya kapatacağım. Gelme. Kış, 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 kış. Arkadaşlar benim bundan hemen kurtulmam lazım. Ay ellerini sürüyor. Kış buradan. Git buradan. Çabuk git. Git. Ay kapıyı. Hayır. Çek ellerini. Arkadaşlar çok korkuyorum benim. Benim bunu evden çıkartmam lazım. <laughs> Geliyor, yine geliyor. Yine geliyor. Git buradan. Git buradan. Git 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 git. Çabuk al örtünü de al. Örtünü tak. Örtünü tak. Ben şimdi seni yere koyacağım örtünle beraber. Örtünü açtığım zaman Asel'e geri dönüşmüş olacaksın. Otur bakalım. Otur yerine. Hadi bir, iki, üç. Bakalım Asel'e geri dönüşecek mi? Bakalım. Aç örtünü. Aç örtünü. Aç örtünü. Hey, arkadaşlar yine dönüşmemiş bu Asel'e. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Sen nasıl geldin benim evime? Sen nasıl geldin? Beni kovalıyor arkadaşlar. Aa kaçıyor. Gidiyor galiba. Aa gitti galiba arkadaşlar. Bakar mısınız? Değil bu, değil. Aa, aa jelibon bu. Jelibonmuş bu. Asel sen bana şaka mı yaptın? Gel buraya çabuk. Gel buraya. Bu değil, jelibonmuş. Gel buraya, çıkart bakayım. Gel buraya. Aç ağzını. Çıkart. Hayır, gel buraya. Gel gel gel. Hayır, gel buraya, kaçma. Gel buraya gel. Gel buraya, çıkart şunu. Çıkart. Sen bana şaka mı yaptın?
Arkadaşlar Asel bana şaka yapmış ya. Bakar mısınız? Dilde jelibonmuş. Sen bana şaka mı yaptın? Nerede o şeyin? Dişin? Dişin nerede Asel? Dişi de buradaymış arkadaşlar. Asel beni kandırmış. Seni yaramaz Asel. Cezalısın. Bundan sonra sana jelibon yok. Tamam mı?